Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yani Çınar'la beraber arkadaşlar şey yapacağız. Demir vs elmas yapacağız arkadaşlar. Burada savaş yapacağız Çınar'la birlikte.
Evet.
Çınar.
Merhaba arkadaşlar, yanınızdayım.
Evet arkadaşlar, Çınar'la birlikte bugün savaş yapacağız. Çınar bir dakika, reklam çıktı. Evet arkadaşlar, o zaman vakit kaybetmeden çekelim. Bakalım ilk ben çekeceğim arkadaşlar. Çınar'la beraber ilk video başlamadan önce yaptık. Bakalım arkadaşlar, bana demir mi yoksa elmas mı çıkacak? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ya demir çıktı.
Bana
Arkadaşlar. Sana da elmas çıktı zaten.
elma.
Koy koy. Arkadaşlar. Aa, bende elmas var.
Yok.
Aa, ben aldım arkadaşlar.
Başka
Üf ya arkadaşlar, bana demir çıktı. Üf.
Şimdi.
Gel hadi kulede geç.
Hadi. Bana elması ver.
Kulede geç.
Elmas sende değil mi?
Evet. Hayır, onları almayacağız.
Hı.
Şimdi ay yok yok, onları almana gerek yok. Şimdi sandığını aç. Arkadaşlar şimdi ya öf ya arkadaşlar, bana demir set, demir kılıç. Ama arkadaşlar kılıçlarda pişmiş et var, bende çiğ et. Şunların hepsini alayım. Sandığında kuleye çık.
Ya.
Kuleye çıksana, kuleye kuleye.
Nasıl çıkıyor?
Ya şuradan çıkabilir misin Çınar? Salaklık yapma ya. Hadi hadi şuradan geç çık. Arkadaşlar her şeyi ben söylüyorum ya. Başlayacağız. Hazır mısın?
Hazırım. Dur.
Setini giy. Sandığını aç. Ben de hemen setimi giyeyim. Arkadaşlar başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. Alıyorum hepsini.
Ben arkadaşlar şuraya Çınar gelmeden hemen tuzak kurayım.
Ya tuzak koyduğu çok önemli. Bitti bile.
Çünkü söyledim. Şimdi arkadaşlar şuraya ben ay yanlış koydum. Öf, keşke kazma ekleseydim.
Gördüm. Ben de koyayım.
Hayır. Arkadaşlar hemen başlayacağız. Gel bak ben şimdi sana nasıl yapıyorum ya. Hemen arkadaşlar. Keşke blok da koysaydım ya.
Hı. Hayır.
Ya kaçırdım.
<laughs> Ya kaçıyor.
Arkadaşlar vuracağım. Yes, vurdum. Bir tane vurdum. Saklanıyor arkadaşlar.
Sen saklanıyordun.
Ben saklanıyorum, o normal bir şey. Aa, düştüm.
<laughs> Şimdi de kurabilirim. Benden kaçamazsın. Kaçabilirsin. Aha.
Arkadaşlar ilk hemen onun kalesine geçmem lazım.
Ne yapıyorsun ya? Oo, öldü.
Arkadaşlar elmas kılıcı var ama.
Gel gel. Dur yapma.
Aşağı. Hayır hayır.
Gel gel gel.
Arkadaşlar ben kaçayım, kaç kaç.
Geliyorum. Aha. Göremiyorum.
Arkadaşlar saldırmam lazım ona. Ben şuradan kuleye çıkayım.
Gel lan.
Arkadaşlar şimdi. Oha!
Oldu.
Beklemiş pusuda. Arkadaşlar onu uzaktan uzaktan vurmak zorundayım çünkü elmas kılıcı var.
Aynen.
Keşke elmas bana gelseydi ya. Hiç korkmadan arkadaşlar. Vururdum.
Ha.
Saldırdım. Arkadaşlar çok kötü vuruyor aklı. Bak çok kötü vuruyor.
Saklan.
Ama saklanmak yok, saklanmak yok hadi.
Sen saklanma.
Çık ama çık.
Oo.
Oha uçurdum onu.
Hayır, ben kendim uçtum.
Arkadaşlar hemen şuraya, hayır yalancı. Şuraya yemek yiyeyim.
Yo, ben de yemek
Arkadaşlar o yemek yerken tam olarak ya ama kaçıyorsun ki sen.
<laughs> Böyle ol işte.
Arkadaşlar şimdi şurada okumu yavaşça da alayım. Yok alamadım. O Çınar'danmış. Hadi Çınar nereye niye geliyorsun?
Ya.
Çınar hadi gel. Bak videoyu boşuna harcıyorsun.
Geliyorum.
Hadi.
Ha. Bak, ucunu alırım.
Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Yes tamam. Bir kez daha vurdum mu tamamdır. Yes.
Oh. Anneciğim kaç kaç kaç.
Ya.
Tamam dur.
Oh.
Kendi yedi. Lan kaleme geliyor. Gel gel. Gel gel. Elmas kılıcıma gel.
Gel lan. Arkadaşlar.
Çok uzak konuşma.
Gel hadi dışarı gel.
Ya.
Dışarı gel. Korkak bebek.
Geliyorum. Ama elmas kılıcına kılıçla savaşacağım.
Korkak bebek. Gel buraya gel. Ya bende öyle bir kural yok. İster kılıçla ister okla, bana ne?
Gel o zaman. Elinde durmuyor ki.
Bana ne, ben de bilirim. Vurabiliyorsan vur. Vuramıyorsan vurma.
Geliyor.
Arkadaşlar kaç kaç kaç.
Ha gördüm.
Geç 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 kuleye.
Benden kimse kaçamaz.
Sen aşağıya diyor ki. Hop.
Ben de puslanmıştım.
Kaçmak yok artık. Kaçmak yok.
Ha vurdum.
Yes ben de vurdum.
Evet. Ama sen kaçıyorsun.
Ben kaçmıyorum. Bak arkadaşlar ben burada sakin bir şekilde.
Saklamaz.
Hayır ben saklamamışım.
Ben de buradayım. Hadi bakayım.
Oh. Çınar.
Hı.
Vuracağım seni.
Hayır. Evet.
Ya.
Geliyor.
Kaçıyor ki. Arkadaşlar benim okum azaldı.
Kaçmıyor. Bakın daha bir sürü var. Bir sürü.
Şimdi arkadaşlar ben buraya bir tane mekanizma kuracağım. Çınar kurmaya devam etsin.
Bak.
Çok kötü vuracağım onu arkadaşlar.
Geliyorum ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ölmeye hazır mısın?
Hayır. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar.
Gel lan buraya.
Çok kötü vuruyor arkadaşlar, çok kötü.
<laughs> Kaçma.
Yemek yemek.
Kaçamazsın. Kaçamazsın.
Ya. Arkadaşlar. Şimdi seni öldürmezsem. Şurada arkadaşlar setimi giymem lazım ilk.
Gel lan buraya ilk. Kaçıyor.
Kaç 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 kaç.
Kaçma bebek.
Senden korkan seni gibi olsun. Merhaba. Aa, bak arkadaşlar pantolonumu almış.
Evet. Evet. Gel.
Ya hayır, vereceksin ha pantolonumu.
Tamam.
Böyle sayılmaz.
Pantolon değil.
Pantolonum bende, sende. Arkadaşlar nereye gitti? Hayır, o da değilmiş. Bekle, nerede o zaman?
Burada.
Nerede?
Burada.
Nerede?
Arka önünde. Önünde. Önünde, benim önüm. Ama yine.
Hile değil ki. Sen bana nasıl daha demin saldırdın? Sen kimsin ya?
<laughs>
Arkadaşlar canı çok az.
Bak. Üç can.
Hadi. Korkak bebek. Kal elmas seti var, korkuyor. Şu anda bana okla vurursa öldürürsün ha, çünkü setimi giyemişim.
Ha.
Gel buraya, hayır kaçmak yok. Oo, hayır hayır. Hayır.
<laughs> Gel gel gel.
Öleceğim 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 arkadaşlar, öleceğim. Kaç kaç. Ya.
Ya.
Arkadaşlar durmadan öldürüyor beni.
1 2 0.
Neredesin neredesin? Ama kaçtık ki.
1 2.
Çoktan kaçtın sen. Neredesin? Eşyalarımı almadın değil mi?
Evet.
Nerede?
Buradayım.
Ya çok uzaklaşmışsınız. Arkadaşlar Çınar'ı yenmem lazım. Hayır ama çok uzaklaştı bak.
Canım. Gel gel gel. Gel gel. Aleyküm selam abla. Bu bu bu.
Aa bekle ya. Bekle lütfen ya. Git ya.
Tamam hadi tamam.
Çınar ya, küstüm küstüm, bana ne.
Hadi hadi devam. Hadi tamam.
Ben gittim ya.
Tamam hadi gel gel. Devam edelim hadi.
Arkadaşlar ya görüyor musunuz bana ne yapıyor?
Tamam hadi. Setini giyin.
Setimi giydiğim bekle bekleyeceğim. Bekle.
Canım doluyor yüzde.
O zaman yemek sepetine girin. Ki yemek sepetiyle.
Arkadaşlar ben birazcık durdurdum videoyu çünkü uzun sürdü. Çınar 2 saattir kaçtığı için onu
Öl lan.
Arkadaşlar şunu öldüreceğim.
Gel lan.
Hayır tamam.
Gel gel gel.
Kaç kaç. <laughs> Arkadaşlar vuracak arkadaşlar.
Gel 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 kaçma.
Arkadaşlar canım bir bekle ama bekle ya.
Pes pes.
Pislik ya. Arkadaşlar bak eşyalarımı aldım bu sefer.
Yo almadım. Almadım.
Neden aldım? Bekle alayım eşyalarımı.
Aa, ezik.
Sensin o ezik. Canı kaç?
Can daha çok.
Ne? Benim canım şimdiden gitti ha.
<laughs>
Atlarken gidiyor benim canım. Atlarken.
Oha! Gel buraya.
Ama ya. Öldürürüm ha. Keserim ya.
<laughs> Hadi benim.
İkide bir bana ne ya arkadaşlar bakın kaçıyor. Ben setimi giymeden bana saldırıyor.
Giy ben ne?
Tamam o zaman bekle. İskelet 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 iskelet.
Öldür.
Bana ne? Sen her şeyi ben yapayım zaten değil mi? Elmas set giymişsin.
Kurtaracağım.
Elmas set giymişsin.
Kurtarmak zamanı. Of! Gel lan buraya. Nasıl? Bu hafta kaçmam öldüm.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Ah öldü. Onu.
Aa, zombi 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 gel yardıma ya.
Ben ne?
Arkadaşlar biz kendimiz savaşıyoruz. Et yiyeyim şuradan.
Ah sesim bende.
Nerede? Ver. At at. At hemen.
Ama giy öyle.
Ha, hemen. Pantolonu.
Patron nerede olduğunu bilmiyorum.
Ha, burada bütün eşyalarım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan şunu alayım. Burada bunları.
Oh! Kime vuruyor? Zombi. Git lan. Aa kaçtı zombi yeneceğim. Tamam. Dur bak ikiniz nasıl alıyorsunuz?
Ve ben eşyalarımı aldığım için. Sakın ha. Canım çok az.
Niye? Sen ok atıyorsun ama.
Atabiliyorum o yüzden atıyorum. Bak bazen zombiye vurdum.
Bak. Hala vuruyor. Bir canım niye dönüyor?
Arkadaşlar.
Tebrik ederim. Yok. Zombi bu zombiye. Gel lan.
Vuruyorum ha.
Gel gel. Ya niye zombi yanıma getiriyor?
Zombiyi yanına götürmüyorum, öldürdüm.
Gel lan buraya.
Ama ya pisliksin ya.
<laughs>
Bana ne, ben oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü pislik, çok pisliklik yapıyor.
Çok ezik. Ezik ya.
Sen süreci elması almış arkadaşlar, bana laf atıyor.
<laughs>
Elması aldı. Neredesin? Abi, abi çok uzaklaşıyorsun.
Gel.
Çok yoksun burada.
Onu.
Burada değilsin.
Sen de hadi gel yanıma.
Burada değilsin.
Gel.
Çok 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 uzaktasın.
Ama dur zombi.
Gelir misin şuraya? Eşyalarımı ver.
Ben de değil.
Aldın.
Bir tane bile almadım.
Tamam. Bekle beni. Şurada eşyaları bağlayıp savaşa devam edeceğiz.
Oo, canım %100 oluyor. Oluyor. Aha. Kim vurdu? Oh.
İskelet iskelet.
Lan benim canım ne kadar %100 alırdı. Bak. Bir bay. Pislik yapıyor. Ama siz ikiniz bana sallıyorsunuz.
Ben ne yapabilirim? İskelet sana saldırıyor.
<laughs> Oo, pislik. Hayır.
Neredesin? Şimdi yoksun ama. Gözükmüyorsun artık. Gözükmüyorsun Çınar. Yoksun. Bak gözükmüyorsun artık. Kaçıyor. Kaçıyor.
Canım iki. Sakın yanıma gelme, ok fırlatırım. Bak gelme. Elmas kılıcım var. Oha ya.
Çınar gelmen lazım.
Ben kendi kaleme gidiyorum.
Beni burada tek başıma bırak doğru.
<laughs>
Sen pisliksin. Tam pisliksin ama.
Canım doluyor ne güzel.
Beni burada bin tane iskeletle bıraktı arkadaşlar, görüyor musunuz?
<laughs> Neyse şöyle gidelim.
Hemen şuradan koş koş.
Ne güzel kalemdeyim. Sakın gelme. Öldürürüm. Geliyor mu?
Şu anda yemek yiyorum.
Ama git kendi kendine. Uzaklaşayım. Canım %100 oldu. Yandı.
Ama arkadaşlar ya sayılmaz, kafalığımı ver. Sen aldın sen. Kafalığımı ver hemen.
Bu şimdi senin kafalan mı?
Evet. Nerede?
Ya ben bilmiyorum niye bana geliyor.
O zaman orada bıraktım.
Git. Al. Ben de geliyorum arkadan. Tamam hadi.
Nerede o zaman?
Gel orada.
Bakayım.
Başka nerede olacak?
Benim ama setim çok az. Neredesin?
Buradayım tam arkamda. Senin canını vurma vurma.
Ay ay özür dilerim.
Bak. Yalancı.
Evet.
<laughs> Gel lan buraya. Bak kaçıyor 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 kaçıyor. Niye kaçıyor? Bak başımda bir devriyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Arkadaşlar bana değil.
<laughs> Aa kırmızı yandı.
Sana getireyim mi Creeper'ı?
Değil mi?
Arkadaşlar. Evet. Ama açılar kaçıyor. Bak çok uzaklaştı.
Gel lan gel.
Ama hayır ben sana saldırmıyorum.
Tamam sen sandırmıyorsun.
Bekle bekle. Hemen şunları öldürelim.
Tamam.
Şunları öldürelim.
Bana yaklaştırdın. Bak bana yaklaştırıyorsun sen.
Ne yapayım, ben senin yanında mıyım?
Neden yaklaştırdın?
Ben senin yanında mıyım çünkü? Öndeyim, ben seni koruyorum. Koruman iş başında. Ben seni koruman oldum artık. Savaşta. Yuh. Şu an bir tane.
Canın kaç? Canı çok hala.
Bu. Yap.
Ama dövüş dövüş dövüş.
Dövüşme mı dövüşüm?
Ama bekle, şunlardan ilk kurtulalım.
<laughs>
Şunlardan ilk kurtulalım. Öyle.
Dur ben bunu öldür. Kıvanç bunu öldürsene.
Öldürüyor, bekle.
Oy. Arkanda.
Çok kötü vuruyor arkada.
Anne. Aha.
Bak öldürdü.
<laughs> Teşekkür ederiz Creeper. Ömer kılıcım.
Çok kötü çok kötü. Canım canım bekle bekle bekle. Bekle, tekrar eşyalarım gidecek. Çok uzaktayız. Ah!
Kaç.
Bekle bekle, yerleri koru.
<laughs>
Yardım yardım yardım.
Hemen gel o koruma. Koruma.
Öldürdüm. Aa, kaybettin.
Ben mi?
Hayır hayır, kaybettin yolu. Ya arkadaşlar kim kazanacak bunu?
Ben kazandım bile. Hep ediyor Kıvanç ya. Tam eziksin ya.
Ye?
Hep kaybediyor.
He? Kuralları unuttuk galiba. İlk kulesine çıkmış sandığını kıran kazanıyor. Arkadaşlar ben şuradan çık çık çık.
Çık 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 çık.
Hemen arkadaşlar ilk sandığı kıran kazanıyor. Kır kır kır. Yes be arkadaşlar, kırıyorum.
Kırma.
Yes kırdım.
Yok ama ne?
Yes yes be. Yes be arkadaşlar, onu oyaladım, onu oyaladım.
Ben de kırdım.
Arkadaşlar yine ben kazandım.
Yok.
Çınar kaybetti arkadaşlar.
Kırdım bile.
Hayır, ben sana önce kırdım. Ben sana çoktan kırdım.
Ben de kırdım.
Hayır hayır, çoktan kırdım.
Ben ikinci kırdım.
Ama hayır, zaten iki kişiydik. Arkadaşlar bugün de kazanan ben oldum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Çınar arkadaşlar bay bay de.
Bay bay.
Arkadaşlar Çınar'la daha fazla video çekmemi istiyorsanız yine ne diyoruz Çınar?
Like atıyoruz de.
Kanala abone oluyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoyu kaçırmayın. Bay bay.